Biz e, Tanrı'nın oluşma tarihine baktığımız zaman Tanrı fikrinin e, orada çok keskin bir iyi kötü ayrımı var.
Çok eski.
Mesela Tanrı niyeyse hep iyi bir şeyler yapıyor ki pekala kötü de olabilir. Mesela işte mitlerde de kötü şeyleri var. Şimdi yapay zeka devri bilmem ne var ve e, iyi ve kötü çok fazla iç içe geçmiş. Bu insanın Tanrı arayışını nasıl etkileyecek? Duracak mı bu arayış?
Valla durmamasını ümit edelim. Çünkü Tanrı arayışı olmayan bir şeyi aramak. Dolayısıyla irrasyonel bir şey. İrrasyonel bir şeyin içinden her türlü kötülük çıkar. Dolayısıyla artık bundan vazgeçmek lazım.
Ya varsa?
Yok öyle bir şey. Yani ben sana ben sana şunu diyeyim. Mesela şimdi şu çay fincanının yanında ben diyorum ki sana bir tane daha var. Ne diyeceksin? Kalk.
Yok.
Aa, şimdi ben de sana diyeyim ki ya varsa. Değil mi?
<laughs> Ben görmüyorum ya.
Hayır, şimdi oraya hayır. Ben elini sok bilmem yok ya öyle bir şey. Yani doğa bilimlerine baktığın zaman hiçbir yerde bir yaratıcının izini göremiyorsun. Ve bunu ilk defa Anaksimandros fark etmiş. Ve kainatın oluşumunda başlangıçta ne vardı sorusuna adam apeiron diyor. Zamanda ve mekanda sınırsız. Yani kainatın yaratılışı yok.
Ama bu boyda şeyleri nizamlayan bir şey var. Yani nizamsız.
Ay nizamlı da değil. Ay nizam tamamen nizamsız. Her şey kaotik. Bütün bakıyorsun gökyüzüne kaotik. İşte biraz önce dağların oluşumunu konuştuk. Kaotik, hiç düzen bilmem ne yok. Kanunu kur.
Ama kaosta bir düzen var ha.
Hayır yok. Bunu diyorum sana yok. Yani bizim yaptığımız orasından burasından izah etmek. Şimdi biraz önce bak.
Hı hı.
Çok ilginç. İlber size tarihin karakterini anlattı. Dedi ki kardeşim tarihin kanunu yoktur. Al gel jeolojiye. Jeoloji nihayet tabiatın tarihidir. Orada da aynı şey mevzu bahis. Orada da geçmişte olan olayları belgeleyip izah etmek mümkün. Ama onu izah ederken ya ileride de böyle olacak diyemiyoruz. Çünkü belli bir düzen yok. Her şey kaotik gelişiyor. O kadar karmaşık ki kainat. Anlaşılır gibi değil yani. Ve yani bugün fizik döndü dolaştı, geldi Anaksimandros'un dediğine. Şimdi diyorlardı işte Big Bang, ondan önce hiçbir şey yoktu falan. Şimdi ortaya çıktı ki ondan önce de bir şey var. Onun izlerini ufak ufak yakalamaya başladılar.
Hı hı.
Dolayısıyla ne başlangıcını görüyorsun ne sonunu görüyorsun.
Geldik Apeiron'a. Milattan önce iki bin beş yüz yıl bizim Miletos. Onun için ben öğrencilerime anlatırken oradan başlıyorum. Diyorum Thales ve Anaximandros'la başlayalım. Değil mi? Çünkü ilk defa orada insanoğlu şeyi sorgulamaya başlıyor. Tabiatı sorgulamaya başlıyor. Şimdi Tanrı fikri çok eski. Değil mi? Yani daha ilk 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 en iptidai toplumlarda dahi bir Tanrı fikri, bir de ölümden sonra hayat fikri var. Neandertaller bile gömdükleri adamın yanına çiçek koyuyorlar, yok eşya koyuyorlar bilmem ne.
Hı hı.
Oradan görüyorsun ki adam öldükten sonra bir hayatı olacağını farz ediyor.
Evet.
Değil mi? Neden? Ölüm korkusu. Çünkü ölüm geldi mi bakıyor ki her şey bitti. Lan diyor, her şeyin bitmemesi lazım. Buradan ruh kavramı çıkıyor. Şimdi ruh pneumadır Yunanca. Ne demek biliyor musunuz pneuma? Şu var ya, nefes, pneuma.
Nefes.
Oyma da oradan geliyor.
Arapça nefs, ruhtur.
Nefs.
Ruh da ruhtur. İkisi de nefestir. Çünkü ölürken
Dua üfleme oradan mı geliyor peki?
tabii bak yapıyor. Ha diyor, ruh çıktı gitti. Hmm. Değil mi? Çünkü kendini aldatıyor. Bir şey var diyor ölmeye, olmalı diyor. Ölümü bir türlü kabullenemiyor. İşte oradan yok işte melekler, tanrılar, cennet, cehennem, Allah gibi böyle hiçbir şekilde gözle görülemeyen, kontrol edilemeyen, varlığı hakkında en küçük bir ipucunun olmadığı saçma sapan fikirler türemeye başlıyor. Ve tarihin gelişmesine bak, ne zaman dinle bilim çatışmışsa bilim hep haklı gelmiştir. Dolayısıyla sizin sorunuza gelelim. Şimdi muazzam bir gelişme var. İşte yapay zekaydı bilmem neydi falan filan. Artık insanların görmesi lazım ki Tanrı'ya gerek yok. Yani bir Tanrı arıyorsan Tanrı biziz. Bir sürü şeyi biz yarattık. Şimdi biz kendimize nasıl çeki düzen veririz? Nasıl bir cemiyet kurarız adam gibi? Nasıl alttakileri ezmeyiz? Değil mi? Buna yeni bir şey bulmamız lazım. Yeni bir temel bulmamız lazım. Dinle bu olmuyor. Yani sen Kur'an'a bakıyorsun, köleliği okey diyor ya. Yani böyle saçmalık olur mu be?
Hı.
Yani Kur'an'da bir sürü bilgi veriyor işte, zelzele hakkında bilgi veriyor, dağlar hakkında. Hepsi yanlış, saçma sapan şeyler. Neden? E çünkü o zamanın bilgisini yansıtıyor.
Sonra Kur'an'dan gidiyorsun Tevrat'a. Tevrat'a bakıyorsun. Aa diyorsun bu Sümerlilerin, Asurluların mitolojisi. Ben Türk televizyondaydım bu İbrahim, Musa falan filan. Bunların hepsi masal, yok böyle adamlar tarihte. Değil mi? Bunlar Yahudilerin milli destanı olmuş. Şimdi bizde de böyle bir destan var. Oğuz Kağan destanı biliyorsunuz. Hmm. Yok işte gökten mavi ışık indi de bilmem ne. O ne kadar doğruysa bunlar da o kadar doğru. Saçma sapan şeyler.